Salak kafam. Yine dikiş parama karşılık abimin odasını isterim ki. Gün yapma sendromlarına girmiş bir kere. Öyle ya da böyle gasp edecek paramı. Hayır, havaya sokmuşken böyle bir iki günlüğüne bulaşıktan muaf tutulmayı ya da birkaç saatliğine bir yere gitme izni isteseydim. <laughs> Aa, gündem cinnetine geçirmiş yine. Ne bulsalar haber yapıyorlar.
Buyur abi.
Abi sensin. Lütfedip müşterine biraz veli nimet gibi davranırsan benim abla, bacı, yenge, hanımefendi gibi bir şey olduğumu görürsün.
Evet, ne istemiştin ablacığım?
Anlaşıldı. Sayın Bakkal Bey'le iletişim kurabilmek için altılığın sonun iki ayağına tiyo vermemiz gerekiyor. Hmm, dört paket karbonat. Ee, kimyon. Ne? Dört paket margarin. Evet. Beş tane yufka. Bir, iki, üç, dört ve beş. Hop. Gel bakayım. Eh. Hindistan cevizi. Dolmalık fıstık, zerdelik safra. He? Zerdelik safra mı? <laughs> Annem de abarmış ha. Mahalle bakkalına mı yolluyor? Yoksa Mısır çarşısında aktar soymaya mı belli değil. <laughs> Ay şimdi bu heriften zerdelik safran istesem dalga geçiyorum sanıp şaha kalkar. Bu durumda ne yapıyoruz Sıdıkacığım? Hmm. Pardon Jokey Bey. Apranti kardeş bakar mısın? Şunların hesabını bir yapar mısınız? Biraz çabuk olursanız hem siz yarışın son ayağını kaçırmamış olursunuz hem de ben nerelerde sürttüğün yellos kollu bir dayak yememiş olurum annemden. Buyurun.
Gir. Çıkar şu üstünü başını hemen Sıdıka. Şu ortalığı bir temizleyelim çocuğum.
Temizleyelim tabii bağış üstüne. Günsüz gün geçmiyor ki zaten canına yandığımın evinde. <laughs> Kek pişir Sıdıka. Muazzez Ersoy kasede koy Sıdıka. Hmm, borçları topla Sıdıka. Ne? Kapının önündeki ayakkabıları ters çevir Sıdıka. Kolonya serp. Şişko ev kadınlarını yedir, içir, giydir. Bar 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 bar. Bu ne ya? Kabul günü müessesesini kabul etmiyorum, tamam mı? Oldukça saçma.
Sıdıka! Kız! Ay, edepsizlik yapma Sıdıka ha? Gün bugündür.
Çay demleme vaktidir. Kek yapma zamanıdır. Kısır yemek ve mercimek köfte vücudu getirmek ve...
Ve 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 toz almak, bal döküp yalamak. Kadına bak ya, iyice konsantre olmuş. Gören de cepheye gidiyor zanneder.
Konservatris deme anneye Sıdıka. Cephe alma. Günlere karşıymış. Ben kendimi bildim bileli gün vardır bir defa. Sen mi değiştireceksin ha? Bu bir anane. Bu bir örf.
Saçmalama anne ya, kabul günü diye bir örf falan yok, tamam mı? Tamamıyla sonradan uydurulmuş bir şey.
Daha neler?
Ha tabii. Konkere zemin hazırlamak, karbonhidrat tüketimi, mobilya teşhirciliği gibi sapkınlıkları olan teşne ev kadınlarının gizli bir organizasyonu bu. Şişman şenlikleri.
Kız anlaşılmaz anlaşılmaz laflar söyleme anneye. Ukala dümbeleyi. Darbuka, zilli def.
Ha, hazır konu ritimli sazlara gelmişken söyleyeyim. Yine kalk hadi teyzelere bir oyna filan deme, oynamam, tamam mı? En son Tomris teyzegilin kına gecesinde yaptığım modern dans gösterisi yüzünden dayak yediğimi unutmuş filan değilim.
Kız sen de o zaman salak gibi öyle amuda kalkıp salto atmasaydın. Kim ne anlasın modern dansı günde? Yine deli kız dediler tabii. E ben de mecburen dövdüm. Ha yani senin kızın bir kına gecesinde böyle salto falan atsa sen dövmez misin Sıdıka ha? İnşallah Rabbim sana da senin gibi bir deli kız versin, görürsün gününü Sıdıka. Annem deliydi dersin sen bana. Cenab-ı Allah bana göstersin, senin kızın da öyle kına gecelerinde salto atsın inşallah. <laughs> İnşallah.
Kız anne çok sevimlisin kız, gel bir tane öpeceğim.
Ay, sırnaşma Sıdıka, icap etmez.
Kızına.
Ay.
Kız anne vallahi bak çok seviniyorum ben öyle konu komşu bir yere gelip böyle kikir diyorsunuz, eğleniyorsunuz diye. Ama yani boş şeyler hep aynı. Unlu mamulleri tüketip böyle hep aynı geyikleri çevire çevire insanın beyni dumura uğrar vallahi.
E ne yapalım yani Sıdıka ha? Yani sana göre böyle e, dia gösterileri falan düzenleyip şiir dinletileri mi tertipleyelim ha? Baban bu eve şair sokar mı Sıdıka ha?
Ay.
Hay bunları komşular eğer duysa onlar da bana deli gözüyle bakmaz mı? Saat kaç? Saat kaç? Laf hoş, torba boş, hiçbir şey yok ortada Sıdıka. Yürü mutfağa kız, yürü, yürü.